Merhaba arkadaşlar, Spor Toto 44. hafta tahminleriyle sizlerleyim. Saat 22'de Avrupa Şampiyonlar Ligi'nde Dortmund'la Real Madrid karşı karşıya geliyor. Her iki takımın form durumuna bakacak olursak, Dortmund oynadığı en son karşılaşmada Darmstadt'ı 4-0 yenmiş, Mainz'a 3-0 kaybetmişti. Paris Saint-Germain'i içeride ve dışarıda 1-0'lık skorla, Augsburg ise 5-1'lik skorla mağlup etmişti Dortmund. Real Madrid'in form durumuna baktığımızda Betis'e 0-0, Villarreal'le 4-4 berabere kalmış. Alaves'i 5-0, Granada'yı 4-0, Bayern Münih ise 2-1'lik skorlarla mağlup etmişti Real Madrid. Dortmund'la Real Madrid arasında oynanacak olan karşılaşma ile ilgili tahminim 0-2 çifte şans. Atalanta İtalya Serie A'da kendi evinde Fiorentina'yı konuk ediyor. Her iki takımın form durumuna bakacak olursak Atalanta oynadığı en son karşılaşmada Leverkusen'i 3-0, Lecce'yi 2-0 yenmiş, Juventus'a 1-0 kaybetmişti. Roma'yı 2-1, Marsilya'yı ise 3-0'lık skorlarla mağlup etmişti Atalanta. Fiorentina'nın form durumuna baktığımızda Cagliari'yi 3-2 yenmiş, Napoli'ye 2-2 berabere kalıp Monza'yı 2-1 mağlup etmişti. Kulüp Brugge'le 1-1 berabere kalmış, Verona'yı ise 2-1 mağlup olmuştu Fiorentina. Atalanta ile Fiorentina arasında oynanacak olan karşılaşma ile ilgili tahminim 1-0 çifte şans. İspanya La Liga 2'de Alcorcon evinde Burgos'u konuk ediyor. Her iki takımın form durumuna bakacak olursak Alcorcon oynadığı en son karşılaşmada Valladolid'de 1-1 berabere kalmış. Ferrol'a 2-1, Cartagena'ya 1-0 mağlup olmuştu. Eldense ile golsüz berabere kalıp Eibar'a 2-0 mağlup olmuştu. Burgos'un form durumuna baktığımızda Andorra'ya 1-0, Eldense 2-1 mağlup olmuş. Zaragoza'yı 3-1 yenmişti. Amorebieta ile 2-2 berabere kalıp Mirandes'e 2-1 mağlup olmuştu Burgos. Alcorcon'la Burgos arasında oynayacak olan karşılaşma ile ilgili tahminim 1-2 çifte şans. Kulüp Deportivo Eldense Gijon'la karşı karşıya geliyor İspanya La Liga 2'de. Her iki takımın form durumuna bakacak olursak Eldense oynadığı en son karşılaşmada Levante ile golsüz berabere kalmış. Burgos'u 2-1 yenip Leganes'e 2-1 kaybetmişti. Alcorcon'la 0-0 golsüz berabere kalıp Albacete'ye 1-0 mağlup olmuştu. Gijon'un form durumuna baktığımızda Leganes'e 2-1 mağlup olmuş. Andorra'yı 5-2 yenmişti. Espanyol'la golsüz berabere kalmış. Villarreal'e 3-0, Elche ise 2-1'lik skorla mağlup olmuştu Gijon. Eldense ile Gijon arasında oynayacak olan karşılaşma ile ilgili tahminim 1-2 çifte şans. Eibar kendi evinde Real Oviedo'yu konuk ediyor. Her iki takımın form durumuna bakacak olursak Eibar oynadığı en son karşılaşmada Cartagena'yı 1-0 yenmiş, Levante ile 2-2 berabere kalmıştı. Amorebieta'yı 5-0 yenmiş, Albacete'ye 2-1 mağlup olup Alcorcon'u 2-0 mağlup etmişti. Oviedo'nun form durumuna baktığımızda Espanyol'a 2-1 kaybetmiş, Zaragoza'ya 1-0, Huesca'yı 2-0 yenmişti. Tenerife'ye 1-0, Cartagena'ya ise 2-0'lık skorlarla mağlup olmuştu Oviedo.
Eibar'la Oviedo arasında oynayacak olan karşılaşma ilgili tahminim maç sonu 1. Espanyol kendi evinde Cartagena'yı konuk ediyor. Her iki takımın form durumuna bakacak olursak Espanyol oynadı en son karşılaşmada Oviedo'yu 2-1 yenmiş. Valladolid'le Gijon'la 0-0, Elche ile 2-2, Andorra ile ise 1-1'lik skorlarla berabere kalmıştı. Cartagena'nın form durumuna baktığımızda Eibar'a 1-0 kaybetmiş, Tenerife 2-0, Alcorcon'u ve Levante'yi 1-0, Oviedo'yu ise 2-0'lık skorlarla mağlup etmişti Cartagena. Espanyol'la Cartagena arasında oynayacak olan karşılaşma ligi tahminim maç sonu 1. Andorra kendi evinde Kulüpte Ferrol'u konuk ediyor. Her iki takımın form durumuna bakacak olursak Andorra oynadığı en son karşılaşmada Burgos'u 1-0 yenmiş, Gijon'a 5-2, Albacete'ye 1-0 mağlup olmuştu. Racing Santander'le ve Espanyol'la ise 1-1'lik skorlarla berabere kalmıştı. Ferrol'un form durumuna baktığımızda Zaragoza ile 2-2 berabere kalmış, Alcorcon'u 2-1 yenmişti. Tenerife'ye ve Mirandes'e 2-0, Villarreal'e ise 1-0'lık skorlarla mağlup olmuştu. Andorra ile Ferrol arasında oynanacak olan karşılaşma ligi tahminim 1-2 çifte şans. Huesca kendi evinde Levante'yi konuk ediyor. Her iki takımın form durumuna bakacak olursak Huesca oynadı en son karşılaşmada Racing Santander'e 3-0 yenilmiş, Elche'yi 3-0 yenmişti. Oviedo'ya 2-0, Valladolid'e 1-0, Zaragoza ise 2-1'lik skorlarla mağlup olmuştu. Levante'nin form durumuna baktığımızda Eldense ile 0-0, Eibar'la 2-2 berabere kalıp Villarreal'e 3-0 yenmişti. Cartagena'ya 1-0 mağlup olmuş, Racing Santander'le ise 0-0 golsüz berabere kalmıştı Levante. Huesca ile Levante arasında oynayacak olan karşılaşma ile ilgili tahminim 1-2 çifte şans. Legans kendi evinde Elche'yi konuk ediyor. Her iki takımın form durumuna bakacak olursak Legans'ın oynadığı en son karşılaşmada Gijon 2-1 yenmiş, Albacete'ye 1-0 kaybetmişti. Eldense 2-1 yenmiş, Zaragoza ile 1-1, Tenerife ile ise 0-0'lık skorlarla berabere kalmıştı Leganes. Elche'nin form durumuna baktığımızda Mirandes'le 1-1 berabere kalmış, Huesca'ya 3-0, Racing Santander'e 3-1 mağlup olup Espanyol'a 2-2 berabere kalmış, Gijon'u ise 2-1 mağlup etmişti Elche. Legans'la Elche arasında oynanacak olan karşılaşma ile ilgili tahminim maç sonu 1. Mirandes kendi evinde Amorebieta'yı konuk ediyor. Her iki takım form durumuna bakacak olursak Mirandes oynadığı en son karşılaşmada Elche ile 1-1 berabere kalmış. Racing Santander'e ve Valladolid'e 1-0'lık skorlarla mağlup olmuştu. Ferrol'u 2-0, Burgos'u ise 2-1'lik skorlarla mağlup etmişti Mirandes. Amorebieta'nın form durumuna baktığımızda Tenerife'yi 1-0, Villarreal'i 2-0'lık skorlarla yenmiş. Eibar'a 5-0 kaybetmişti. Burgos'la 2-2 berabere kalıp Valladolid'e ise 3-0 mağlup olmuştu Amorebieta. Mirandes'le Amorebieta arasında oynayacak olan karşılaşma ligi tahminim 1-2 çifte şans.
Tenerife kendi evinde Real Valladolid'i konuk ediyor. Her iki takım form durumuna bakacak olursak Tenerife oynadığı en son karşılaşmada Amorebieta'ya 1-0, Cartagena'ya 2-0 mağlup olmuş. Ferrol'ü 2-0, Oviedo'yu 1-0 yenip Leganes'ta golsüz berabere kalmıştı. Valladolid'in form durumuna baktığımızda Alcorcon'la 1-1, Espanyol'la 0-0 berabere kalmış. Mirandes'i ve Huesca'yı 1-0, Amorebieta'yı ise 3-0'lık skorlarla mağlup etmişti Valladolid. Tenerife ile Valladolid arasında oynayacak olan karşılaşma ligi tahminim maç sonu 2. Villarreal kendi evinde Santander'i konuk ediyor. Her iki takım form durumuna bakacak olursak Villarreal oynadığı en son karşılaşmada Albacete ile 2-2 berabere kalmış. Amorebieta'ya 2-0, Levante'ye 3-0 yenilmiş. Gijon'u 3-0, Ferrol'u ise 1-0'lık skorlarla mağlup etmişti Villarreal. Racing Santander'in form durumuna baktığımızda Huesca'yı 3-0, Mirandes'i 1-0, Elche'yi 3-1'lik skorlarla mağlup etmiş. Andorra ile 1-1, Levante ile ise 0-0'lık skorlarla berabere kalmıştı Racing Santander. Villarreal ile Racing Santander arasında oynayacak olan karşılaşma ligi tahminim maç sonu 2. Zaragoza kendi evinde Albacete'yi konuk ediyor. Her iki takımın form durumuna bakacak olursak Zaragoza oynadığı en son karşılaşmada Ferrol'la 2-2 berabere kalmış. Oviedo'ya 1-0, Burgos'a 3-1 mağlup olmuştu. Leganes'la 1-1 berabere kalıp Huesca'yı 2-1 mağlup etmişti Zaragoza. Albacete'nin form durumuna baktığımızda Villarreal'le 2-2 berabere kalmış. Leganes'ı ve Andorra'yı 1-0, Eibar'ı 2-1, Eldense'yi ise 1-0'lık skorlarla mağlup etmişti Albacete. Zaragoza ile Albacete arasında oynayacak olan karşılaşma ile ilgili tahminim 1-2 çifte şans. İsviçre Kupası'nda Servette kendi evinde Lugano'yu konuk ediyor. Her iki takım form durumuna bakacak olursak Servette oynadığı en son karşılaşmada Lugano 2-0 yenmiş. Young Boys'a 1-0, Zurich'e 2-1 mağlup olmuştu. Gallen'le 1-1 berabere kalıp Winterthur'u 2-1 mağlup etmişti. Lugano'nun form durumuna baktığımızda Servette 2-0, Zurich'e 2-1 mağlup olmuş. Winterthur'u 4-2, Young Boys'u 1-0 yenip Gallen'e 1-0 mağlup olmuştu Lugano. Servette ile Lugano arasında oynayacak olan karşılaşma ligi tahminim maç sonu 1. Tromsø kendi evinde Lillestrøm'u konuk ediyor. Her iki takımın form durumuna bakacak olursak Tromsø oynadığı en son karşılaşmada Fredrikstad'la 0-0 berabere kalmış. Rosenborg'u 3-2 yenmişti. Bodo'ya 4-0 mağlup olmuş. Odd'u 4-0 yenip Viking'e 2-1 kaybetmişti. Lillestrøm'un form durumuna baktığımızda Fredrikstad'la 3-0 mağlup olmuş. Viking'i 4-1 yenmişti. Brann'a 2-0 kaybetmiş. Strømsgodset'i 4-3 yenip Sarpsborg'a 1-0'lık skorla mağlup olmuştu Lillestrøm. Tromsø ile Lillestrøm arasında oynayacak olan karşılaşma ligi tahminim 1-2 çifte şans. Emeğimizin karşılığında beğeni gönderen herkese teşekkür ediyorum. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Sağlıklı günler dilerim. Hoşça kalın.